Herkese selam. Mercado Livre gibi pazar yerlerinde satış yapıyorsanız ilan açmanın ne kadar çok zaman aldığını muhtemelen çok iyi biliyorsunuzdur. Hani yüzlerce ürünü sisteme tek tek girmek. Bu saatler, hatta bazen günler süren bir iş. Peki size bu süreyi neredeyse tamamen ortadan kaldırabileceğimizi söylesem? Hadi gelin BaseLinker'ın otomasyon ayarlarıyla bu sıkıcı işi nasıl inanılmaz kolay bir hale getirebileceğimize adım adım bakalım. Hazırsanız başlıyoruz. İşte bu soru eminim binlerce satıcının ortak derdi. Düşünsenize, o değerli zamanınızı sürekli kopyala yapıştır yaparak harcamak yerine satışlarınızı arttırmaya, yeni ürünler bulmaya odaklanabilirdiniz. İşte bu anlatım tam olarak bu sorunu çözmek ve size en değerli şey olan zamanınızı geri kazandırmak için hazırlandı. Şimdi tüm bu otomasyon sürecini bir verimlilik merdiveni olarak düşünelim. Tıpkı fiziksel bir depoda her şeyin yerli yerinde olması gerektiği gibi dijital envanterinizin de mükemmel bir şekilde organize olması lazım. Çünkü o merdivenin en tepesine, yani tam otomasyona ulaşmanın yolu en sağlam basamaktan, yani doğru bir organizasyondan geçiyor. Şunu bir saniye düşünelim. Bir müşteri aradığı ürünü doğru kategoride bulamazsa ne olur? O ürün sizin için aslında hiç var olmamış gibi olur. Yani görünmezdir. İşte bu yüzden ürünlerinizi doğru sınıflandırmak sadece bir düzen meselesi değil, doğrudan satışlarınızı etkileyen hayati bir konu. Ve işte merdivenimizin ilk basamağına geldik. Kategori eşleştirme. Bu adımı ürününüzü devasa bir süpermarkette doğru rafa koymak gibi düşünebilirsiniz. Müşterinin sizi bulmasını sağlayan en temel şey bu. Peki BaseLinker'da bu işi nasıl kolayca yapıyoruz?
BaseLinker burada bize iki tane harika seçenek sunuyor. Birincisi ağaçta gezinme. Hani bir alışveriş sitesinin menüsünde gezer gibi ana kategoriden alt kategoriye doğru tık tık ilerliyorsunuz. İçecekler, oradan sular, sonra da maden suları. İkincisi ve benim favorim olan yöntem ise çok daha hızlı, terimli arama. Arama kutusuna tonik suları yazıyorsunuz ve sistem saniyeler içinde doğru kategoriyi karşınıza getiriyor.
Burada küçük ama önemli bir dipnot düşmek lazım. Bu süreç her platform için birebir aynı değil. Mesela Americanas gibi bazı pazar yerleri kendi sistemleri üzerinden kategorizasyon yaptığı için bu adımı sizin yerinize zaten hallediyor. O yüzden çalıştığınız platformun kendine özgü kurallarını bilmek her zaman önemli. Harika! Merdivende bir basamak daha yukarı çıktık, ürünlerimizi doğru raflara koyduk. Şimdi sıra geldi o raflardaki ürün etiketlerini doldurmaya. Yani ilanlarımızın detaylarını oluşturan ve bize inanılmaz zaman kazandıracak olan parametreleri önceden tanımlamaya. Kaynaktaki bu cümle aslında her şeyi özetliyor. Bu sonradan eklenmiş bir özellik değil. Sistemin tam kalbinde bilinçli olarak size zaman kazandırmak için tasarlanmış bir araç. Geliştiriciler adeta bize bakın bu özelliği kullanın ki hayatınız kolaylaşsın diyor.
Şimdi bu tabloya çok dikkatli bakalım çünkü otomasyonun asıl gücü tam da burada yatıyor. İlk operasyonumuz değer tanımla. Bu bütün ürünleriniz için geçerli olan sabit bilgileri ayarlamak için mükemmel. Mesela bütün ilanlarınızın premium türünde olmasını istiyorsanız bunu bir kere ayarlıyorsunuz ve konu kapanıyor. İkinci operasyon alandan kopyalaysa dinamik bilgileri, yani her ürüne özel SKU, EAN kodu veya ağırlık gibi bilgileri ürün kartınızdaki ilgili alandan otomatik olarak çekip ilana yerleştiriyor. Tek tek yazma derdi falan kalmıyor.
Ve işte işin sihirli kısmı tam olarak burası. Sistem o kadar akıllı ki ona kurallar öğretebiliyorsunuz. Mesela, sevgili BaseLinker, eğer stoğuma eklediğim bir ürünün kategorisi gömlekler ise sen onun renk parametresini otomatik olarak mavi diye ayarla diyebiliyorsunuz. Bu otomasyonun ne kadar detaylı ve güçlü olabileceğinin en net kanıtı.
Evet, geldik verimlilik merdivenimizin zirvesine. En güçlü, en etkili ve bize en çok zaman kazandıran adıma: İlişkilendirme. Az önce öğrendiğimiz kategori ve parametre adımlarını bir araya getirerek gerçek, kitlesel otomasyonu başlatan o muhteşem final adımı.
Bu ikisi arasındaki farkı anlamak, otomasyonun anahtarını da anlamak demek. Eşleştirme, bir ürünü bir kereliğine ayarlamaktır. İlişkilendirme ise bütün bir ürün grubunu, yani o kategorideki tüm stoğunuzu tek seferde ve gelecekte eklenecek bütün ürünler için kalıcı olarak ayarlamaktır. İşte oyunu değiştiren fark tam olarak bu.
İlişkilendirmeyi şöyle düşünün. BaseLinker'daki kendi sular kategoriniz ile Mercado Livre'deki resmi maden suları kategorisi arasında kalıcı dijital bir köprü kuruyorsunuz. Bu köprüyü bir kez kurdunuz mu, sistem artık ne yapması gerektiğini her zaman biliyor.
İşte o kurduğunuz köprünün muhteşem sonucu. O andan itibaren sular kategorinize ekleyeceğiniz her yeni ürün sizin tek bir tıklama bile yapmanıza gerek kalmadan otomatik olarak doğru kategoride doğru parametrelerle listeleniyor. Otomatikman. Sonsuza dek.
Harika, merdivenin en tepesine ulaştık. Artık tüm sürece tamamen hakimiz. Hadi şimdi bu üç adımlı dehanın üzerinden hızla geçelim ve her şeyi toparlayarak kendi iş akışınızda nasıl uygulayacağınızı netleştirelim.
İşte aklınızda kalması gereken sihirli formül bu. 1. Bulunabilirlik için kategoriyi eşleştirin. 2. Detaylar için parametreleri tanımlayın. Ve 3. En önemlisi, gelecekteki tüm iş yükünü sıfırlamak için kategorileri ilişkilendirin. Bu kadar basit ve aynı zamanda bu kadar güçlü.
Bu anlatımı bitirirken topu size atıyorum. Bugün öğrendiklerinizle kendi iş akışınızda ilk otomatikleştireceğiniz şey ne olacak? Belki de en çok satan ürün grubunuzun kategorisini ilişkilendirerek başlayabilirsiniz. Unutmayın, bugün atacağınız o küçücük bir otomasyon adımı size gelecekte yüzlerce saat kazandıracak.